Hayır.
Peki YGS'de çok sonuna kadar beklediniz, hiç konuşmadınız. Başkanına sahip çıktınız, Milli Eğitim Bakanı'na sahip çıktınız. Sonuna kadar beklediniz.
İnandım ve inandığım gibi de çıktı. İnandığım gibi de çıktı. Ve yargıdadır dedim bu. Ve bir tane yavrumuzun dedim burada biz hakkının zayi olmasına müsaade etmeyiz dedim. Sonuna kadar takipçisiyiz dedim. Aday tanıtım toplantısında arenada, Ankara Arena'da bunu açıkladım. Ve şu anda konu yargıdadır. Ve işi takip ediyoruz. Ne oldu? Yargı lehte karar verdi. Öbür taraftan kendileri açıklamalarını yaptı. Ve ben diyorum ki ikinci imtihana ha gayret. Ve burada da yine medya var. Medyada da bunu kimlerin sürüklediğini biliyorsunuz. Bana isim verdirtmeyin. Ve işi gücü zaten o kişinin bu.
Ya bir kişi tarafından mı yapıldı bu?
Etrafında bir grubu daha var tabii.
Medya mensubu mu?
Medya. Yazılı medya. Ve ondan sonra dalga dalga bu illegal örgütlere kadar uzandı. Ve yürüyenlerin kaç kişi olduğunu görüyorsunuz, biliyorsunuz. Öğrenci tabii ne bilir yani. Başına böyle bir şey gelmiş, önüne sürüyorlar.
Peki bir medya mensubu bunu niye yapar sizce?
Hala bunun istismarını yapıyor. Diyorum ya, görevlendirme var. Görevlendirenler de belli. Şimdi yani bir bağımsız kurul ÖSYM ve YGS onun bir işlevi. Bunun partiyle ne alakası var? Ve doğru cevaplara falan baktığınızda bir önceki yıla göre çok daha farklı, daha düşük ve aynı aileden aynı kişiler böyle bir şey söz konusu değil. KPSS'ye bakıyorsunuz, bir önceki yılın o KPSS'sindeki hani aynı aileden kişiler çözdü. Ortada böyle bir şey varken o yönetim herhangi bir bunlar tarafından böyle bir yargılanma sürecine tabi tutulmadılar. Onlara böyle yüklenilmedi. Ama şimdiki ÖSYM başkanına bu şekilde yükleniliyor. Var mı aynı aileden birileri? Yok. Peki puanlamada veya çözümlerde filan bu şu ipuçları var mı? Yok. Sadece işte bilmem Artvin'den birisinin itirazıyla şu olmuş, bu olmuş, neymiş, şifreymiş. Kardeşim kopya var mı? Kopya. Önemli olan kopya. Kopya olmadıktan sonra burada kimsenin haksızlığa uğraması söz konusu değil. Ben bunu araştırdım. Ve kopya olmadığını da öğrenince ben tatmin oldum.
Vicdanen rahatım diyorsunuz.
Rahatım.
Peki bu suç değil midir?
Ve yargı da bu kararı verdi.
Peki böyle bir işlemi yapmak suç değil mi?
Hangi işlemi?
Bir medya mensubu tarafından ortaya atıldı, işlendi, dalga dalga yayıldı diyorsunuz.
Tabii şimdi ben bunu diyorum ya, bu benim tabii şu anda o kişinin sürekli bu işin üzerindeki kampanyasını ben söylüyorum.
Yani delil, belge falan değil. Yani sürekli diyelim mensup olduğu yayın organının televizyonunda da köşesinde de sürekli bu işi tahrik etti. Ve bu tabii yani maşeri vicdanda bunlar mahkum olacaklar. Olayları bu. Ve gelecekte tabii bunlar çok bedelini ağır ödeyecekler tabii.
Vicdanen mi? Vicdanen mi, hukuken mi?
Belki hukuken de olabilir yani, belli olmaz. Çünkü burada mağdur duruma düşen ÖSYM Başkanı bunlar hakkında bana göre dava açması da lazım. Şu işler, imtihan, her şey bitsin. Ondan sonra bence bu işin üzerine kendisinin de gitmesi lazım. O da hakkını araması lazım. Çünkü onun da burada ben gerçekten manen çok ciddi bir mağduriyete uğradığına inanıyorum.
Tabii iddiaların sahipleri de bir anda kestiler iddiaları. Devam etmeleri lazım. Eğer gerçekse iddia sahiplerinin, çünkü bir mağduriyet varsa öğrenciler açısından.
Seçime gidiyoruz. 1 milyon 700 bin gencin üstünden rant elde etmeye çalışıyorlar. Başta Kılıçdaroğlu. Sürekli bunu istismar etti. Ya sen bir siyaset adamısın. Bırak. Burada bir ÖSYM denilen bir kurul var. Ve yani Ali Bey'in profesörlüğüne mi hakaret etmedi, yok bilmem intihal yaptı dedi, şu dedi, bu dedi filan falan. Hani söylenmedik laf bırakmadı ya. Böyle şey olur mu?
Evet.